Ne okuduğunuzun farkında mısınız? Herkes gazete okur. Siz gerçeği okuyun. Gerçeği okuyun. Gerçeği okuyun. Gerçeği Çerkezköy Haber'de okuyun. Çerkezköy Haber. Sadece gerçek haber.
Bir kaza haberi de Malkara'dan. Malkara Tekirdağ Karayolu üzerinde seyir halindeki Halil Bayrak yönetimindeki otomobil, hareket kavşağına girmek isterken sürücüsünün dikkatsizliği sonucu karşı yönden gelen Anıl Tekinalp'in kullandığı otomobile çarptı. Kazada sürücü Halil Bayrak'la otomobildeki Nebiye Bayrak, Rahmiye Togaç, Şükrü Ozan, Nazile Ozan, Merve Ozan ve diğer otomobilin sürücüsü Anıl Tekinalp, Seyhan Tekinalp ve Ege Tekinalp yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Malkara Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.